Değerli öğretmenlerimiz, sevgili arkadaşlar. Bugün burada sadece bir mesleği değil, bir adanmışlığı anmak için toplandık. Onlar karanlıkta ışık tutan, cehalete meydan okuyan kahramanlardı. Görev yerleri yurdun dört bir köşesindeydi. Kimisi sıcacık bir sınıfta, kimisi fırtınalı bir dağ başında. Hepsi aynı sözü verdiler. Benim adım öğretmen. Şimdi onların sesiyle konuşacağız. Onları rahmetle ve minnetle anıyoruz.
Ben Aybüke. Henüz 22 yaşında müzik öğretmeniyim. Batman'da çocuklara türküler öğrettim. Bir kurşunla susturuldum sandılar. Oysa sesim hala öğrencilerimin yüreğinde yankılanıyor.
Ben Necmettin, Şanlıurfa'da dağ köylerinde görev yaptım. Çamura bata çıka giderdim okula. Ama hep gülümsedim çünkü bir çocuk daha okuyacaksa bütün yorgunluklara değerdi. Ve şimdi yolların her taşında ismim yazılı.
Ben Kenan. Küçük bir okulda büyük hayallerle ders anlattım. Çocukların öğretmenim deyişi her şeye bedeldi. Çünkü öğretmenlik sevgiden yapılmış bir meslektir. Ben sevgimi onlara emanet ettim.
Ben Neşe. Tunceli'nin dağlarında görev yaptım. Silah seslerinin ortasında bile çocuklara ders anlattım. Çünkü inanıyordum ki bir kalem bin silahı susturur. Şimdi gökyüzüne yıldız gibi parlıyorum.
Ben Mehmet. Yıllarca köy köy dolaştım. Bilginin olduğu yerde karanlık olmaz dedim. Ve o karanlığa ışık taşırken şehit oldum. Kalemim düştü ama ışığım sönmedi.
Ben Ahmet. Kışın tabi yazın sıcak dinlemedim. Her sabah günaydın çocuklar dedim. Çünkü güneş onlardı. Artık yeni doğan güneşle yeniden başlıyorum derse.
Ben Fatma, Cizre'de görev yaptım. Çocuklara insan olmayı, merhameti, sevgiyi anlattım. Çünkü öğretmenlik sadece ders anlatmak değil, kalbe dokunmaktır. Dokundum, büyüdüler ve oradan huzurla ayrıldım.
Ben Mustafa, okuluma doğru yürürken vatanımı düşündüm. Kalemimi hiç bırakmadım. Çünkü ben biliyordum ki öğretmenlik vatana hizmettir.
Ben Zeki, cehaletle savaşan bir askerdim. Silahım kalem, mermim sevgiydi. Belki düştüm ama savaşım bitmedi. Her okuyan çocuk da yeniden doğuyor.
Ben Murat, Güneydoğu'da görev yaptım. Karanlıkta bile yolumu buldum. Çünkü elimde tebeşir vardı. Ve o tebeşirle yazdığım her harf bir dua gibi göğe yükseldi.
Ben Ayşenur. Karlar içinde yürüdüm okuluma. Üşüdüm ama çocukların sıcak bakışları içimi ısıttı. Çünkü öğretmenlik yüreğiyle yürüyenlerin mesleğidir. Şimdi o yürek binlerce kalpte atıyor.
Ben Mehmet. Köyümde elektrik yoktu. Geceleri gaz lambasıyla ders hazırladım. Çünkü biliyordum ki bir öğretmen karanlıkta bile yol gösterir.
Ben Halil İbrahim. Görev yerime sevinçle gittim. Çocukların her sorusuna sabırla cevap verdim. Çünkü öğretmenlik insan sevmektir. Ben sevdim, onlar ışığa koştu.
Ben Ziya. Bir ülkenin en büyük ordusu öğretmenleridir derdim hep ben. Ben sevgiyle, kalemle savundum bu vatanı. O yüzden şehit oldum ama görevimi onurla tamamladım.
Ben Selma, çocuklara Atatürk'ü anlattım. Cumhuriyet sizsiniz dedim her derste. Şimdi her özgür çocukta bir parçam yaşıyor. Çünkü ben Cumhuriyet'in öğretmeniyim.
Ben Hasan, yoksul bir köyde görev yaptım. Her gün sırtımda kitap, gönlümde umut taşıdım. Çünkü öğretmenlik sevginin en asil halidir. O sevgiyi hiç bırakmadım.
Ben Murat, bir köy okulunda tahtayı kendim yaptım. Çocuklarla birlikte duvarlara umut astım. Her öğretmenim deyişi bir madalya gibiydi kalbimde.
Ben Emine, bombaların arasında bile ders başlasın dedim. Çünkü öğretmenlik korkuya değil, dayanıklılığa tutunmaktır. Şimdi her barış kelimesinde adım yankılanıyor.
Onlar sadece ders anlatmadılar. Sevgiyi, sabrı, cesareti öğrettiler. Gökyüzüne yükseldiler ama adları hala her sabah dersleriyle yankılanıyor. Onlar bizim kalbimizdeki ışıklar. Bilginin ışığında yükselecek bu vatan. Benim adım öğretmen, bana emanet vatan. İsterse bir şehirde ya da bir dağ köyünde. Benim adım öğretmen, gezerim belde belde. Kolum, kanadım, lafım, bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde, yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum, kanadım, lafım, bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla yılmaz yürür bu Türk genci. Pusu kursalar.
Beni vursalar bile benim adım öğretmen, her yerdeyim her yerde. Benim elim bu vatan, çocuklar geleceğim. Son nefesimde bile öğretmen öleceğim. Kolum, kanadım, lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde, yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum, kanadım, lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla yılmaz yürür bu Türk genci.